Diğer ibadetlerin hepsinin terk edilebileceği şartlar var. Namazın terk edilebileceği şart yok. Ya canın çıkacak ya aklın çıkacak namazı bırakabilmen için. Namazı kazaya bırakmak veya terk etmek diye bir durum söz konusu değil. Ya canın çıkması lazım, ölmen lazım ya da aklın çıkması lazım, delirmen lazım ki o namazı bırakasın. Öyleyse bu kadar ehemmiyeti olan ve asla terk edilmesine müsaade edilmeyen bu namazın manası, hakikati nedir? Acaba namazın içinde nasıl bir iksir var ki Cenab-ı Hak bizim namazımızdan neler bekliyor ki bu namaz bize emredilmiş? Bu namaz hakkıyla anlaşıldığı zaman inanın hayatınızı değiştirecek. Cenab-ı Hak kainatı namaz için yaratmış. Bütün alemleri namaz için yaratmış. Nasıl? Kainattan insanı, insandan da olmazsa olmaz en büyük ibadet olarak namazı irade etmiş. Dolayısıyla kainattan beklenilen en kıymetli netice bizzat namazdır. Namazın içindeki mana ve hakikattır. Öyleyse bütün alemlerin altında, bütün kainatların altında yatan varlık sebebi namazmış ya. Namaz bu kadar önemli. O yüzden bakın diğer ibadetlerin hepsinin terk edilebileceği şartlar var. Namazın terk edilebileceği şart yok. Ya canın çıkacak ya aklın çıkacak namazı bırakabilmen için. Namazı kazaya bırakmak veya terk etmek diye bir durum söz konusu değil. Ya canın çıkması lazım, ölmen lazım ya da aklın çıkması lazım, delirmen lazım ki o namazı bırakasın. Öyleyse bu kadar ehemmiyeti olan ve asla terk edilmesine müsaade edilmeyen bu namazın manası, hakikati nedir? Acaba namazın içinde nasıl bir iksir var ki Cenab-ı Hak bizim namazımızdan neler bekliyor ki bu namaz bize emredilmiş? Bu namaz hakkıyla anlaşıldığı zaman inanın hayatınızı değiştirecek. Biz şöyle düşündük hep. Yanlış anladığımız bir durum var ortada. Hepimiz namazı yanlış anladık. İnanın yanlış anladık. Namaz tekbirle başlayıp selamla biten bir süreç olarak düşündük. Halbuki o namaz değil. O namazın takdimidir. Şimdi namaz müminin miracıydı değil mi? Miraç nerede başladı? Cenab-ı Hak'la Peygamberimiz Aleyhisselam'ın buluştuğu anda mı başladı? Hayır. Mescid-i Haram'dan başladı Mescid-i Aksa'ya ve bütün kainatı seyahat eden, bütün alemleri devreden, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bütün kudret mucizelerini temaşa ve tefekkür edip marifette zirvelere çıkan ve Kab-ı Kavseyn makamından, Sidretül Münteha'dan Allah'a muhatap olmak manasıydı Miraç. Şimdi bizden beklenilen de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasından o miraca çıkmak. Zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam miraca çıktı, o yolu açtı. Ta ki kıyamete kadar bütün müminler miraca çıksın diye. Müminlerin miracı da neydi?
namazıydı. Şimdi şu dördüncü şuada çok enteresan bir namaz tarifi var. Şu namazı bir anlasak var ya, inanın bu namaz bizi bütün kötülüklerden alıkoyacak. Bizi kötülüklere sevk eden sebep nedir? O günahların, haramların, kötülüklerin içindeki lezzetler değil mi? Zevkler değil mi? Pis zevkler, nefsin düşkün olduğu anlık keyifler değil mi? Öyleyse biz o kötülüklere karşı kendimizi şartlasak, yemin etsek, ne kadar kendimizi engellersek içimizdeki arzu o kadar şiddetlenir. Çünkü engellenen duygular şiddetlenir. Bu psikolojik bir durumdur. Ne kadar engellerseniz engelleyin. Yemin edin, kastedin, kendinize kahredin, nefsinizi bağlayın, düğümleyin, aç bırakın, susuz bırakın, ne yaparsanız yapın. Engellendikçe şiddetlenen nefsani arzular, şehvani duygular, engellendikçe şiddetlenen kötülükler, fuhşiyat, bir türlü engel olamazsınız. Bir gün dolan baraj ne olur? Bir gün çatır çatır çatlar ve yıkılır, altında kalırsınız. Öyleyse bunun başka bir yolu olması lazım. Namaz bizi başka şekilde kötülüklerden alıkoyması lazım. O da nedir? Hakiki zevki, imandaki lezzeti tattırarak. Bu da neyle mümkün? Kalp ve ruhun derece hayatına çıkmak. Namazın merdiveniyle yükselip ufka namazın zirvesinden bakmak. Bakın insanda dört hayat mertebesinden bahsediliyor. Aynı bir binanın dört katı gibi düşünün. İnsanda nebati hayat mertebesi var mı? Var. Mesela saçlarımız ot gibi değil mi? Büyüyor, biçiyoruz, büyüyor, biçiyoruz. Vücudumuz da öyle ha. Bazen ölüyor insan, bitkisel hayatta kalıyor. Nebati hayat mertebesi var insanda. Bazen oluyor insan hiçbir şeyden zevk almıyor. Ot gibi yaşıyor. Her şey sıkıyor onu. Bir de üst katı var. O da daha geniş, daha ulvi, daha yüksek hayvani hayat mertebesi var. Hayvanların zevkleri, hayvanların ufku, hayvanların hayat mertebeleri daha geniş. Yer, içer, gezer, çiftleşir. Daha üstü var insani hayat mertebesi. İnsanların lezzet alıp da hayvanların bilmedikleri o kadar güzellikler var ki. Bakın yemekten lezzet almak için hayvan olmak yeterli ama yedirmekten lezzet almak için insan olmak gerekiyor. Yaşamaktan lezzet almak için hayvan olmak yeterli ama yaşatmaktan lezzet almak için insan olmak gerekiyor. Bunun gibi o kadar çok lezzetler var. Bir de meleki hayat mertebesi varmış ki o da ne hayvani ne nebati ne insani, daha üstünde zikirden, tesbihten, ibadetten, kulluktan lezzet alan, manayla doyan bir hakikat ki melekler zaten bununla gıdalanırlar, bununla doyarlar, bununla lezzet alırlar. Şimdi diğerlerinin tamamı melekler, bitkiler, hayvanlar, bunların tamamı sınırlı sorumlu, kayıtlı yani. O katta yaşarlar. Bir üst kata terakki edemezler. Hiçbir ot hayvan mertebesine çıkamaz. Hiçbir hayvan da ot mertebesine düşemez. Hiçbir hayvan insan mertebesine çıkamaz. O hayatı tadamaz. O çapı hiçbir zaman keşfedemez. Hiçbir melek de hayvan mertebesine inemez. Yemenin içmenin lezzetini bilemez. Ama insan bütün bu mertebelerde çıkıp inebilen, hepsinin makamına girebilen, hepsinin bulunduğu katı yaşayabilen, hepsinin hayat standartlarına girebilen bir mahluktur.
Yani ot gibi bir hayata mahkum olabildiği gibi hayvanatta, hayvanlıkta hayvanlardan daha ileri geçebilir. İnsaniyette zirvelere çıkabilir. Hatta melekleri bile geride bırakacak bir terakkiye, bir çapa insan ulaşabilir. İnsanın önüne böyle bir sahra, böyle bir meydan, böyle bir ufuk açılmış. Nihayetsiz suud yani yükselişe veya sükuta, alçalışa önünde muhteşem bir meydan var. Şimdi bakın, siz şimdi en alt katta yaşayan bir insana en üst katın zevklerinden bahsediyorsunuz. En üst katın manzarasından bahsediyorsunuz. Bir türlü onun aklına girmiyor. Bir türlü ihtimal veremiyor. Çünkü en alt katın manzarası istinat duvarı. Daha başka manzara yok ki. 5 metrelik manzarası var. Hayatı o kadar. Ve en alt kattaki adam hayattan lezzet almak için ne yapacak? Durmadan farklı farklı bir şeyler yapması lazım. Canı sıkılmasın diye durmadan kendi kendine bir şeyler yapması lazım. Kendini avutması lazım. Bir üst makama mertebeye çıktığı zaman ufku belki 100 metre. Daha çok rahatladı. Bir üste çıktı, ufku belki 500 metre. En üste çıktı, ufku o kadar geniş ki. Şimdi en üst katta oturan adam balkondan seyrediyor etrafı. Oturmuş saatlerce aynı yerde böyle. Öyle lezzetli ki, öyle muhteşem bir manzara var ki. Aşağıdaki adam yukarı baksa dese ki ya sen ne yapıyorsun? Saatlerdir aynı yerde oturmaktan sıkılmıyor musun? Hep aynı şeyleri yapmaktan sıkılmıyor musun? Bunalmıyor musun? Bak ne güzel farklı farklı şeyler yap. Bak ben şunu yapıyorum, bunu yapıyorum falan falan. Yukarıdaki adam ona güler. Sen gel de buradan bak bir manzaraya. Buradan bir gör manzarayı. Gel de şu ufku bir gör. Sen de burayı bir görsen. Hayata buradan bir baksan her şey değişecek. Ve artık lezzet almak için 40 takla atmak zorunda kalmayacaksın. Şu andaki ehli dünyanın hali bu. Şimdi biz gerçekten namazın asansörüyle yükselebilsek, kalp ve ruhun derece hayatına çıkabilsek, gerçekten de o meleki pencereden aleme bakabilsek, inanın o namazın içindeki manevi cennetten bizi gerçekteki maddi cennete çağırsalar bırakıp gitmek istemeyeceğiz. Çünkü o namazın içinde Allah'la beraberliğin verdiği muhteşem manevi bir cennet var. Ama bahsettiğimiz gibi namaz dediğimiz şey tekbirle başlayıp da selamla biten bir ibadet değil. Kesinlikle bu noktayı yanlış anlamayalım. Şimdi oraya geliyor. İşte ey tembel nefsim, bir nevi miraç hükmünde olan namazın hakikati. Sabık temsilde bir nefer mahzı lütuf olarak huzuru şahaneye kabulü gibi. Normalde bir asker bir sene, 2 sene, 3 sene, 10 sene, 20 sene, 50 sene belki uğraşsa padişahın huzuruna çıkıp da padişaha tekmil verecek seviyeye ne yapamaz? Çıkamaz ya. Genelkurmay başkanı olması lazım o seviyeye padişahın huzuruna çıkması için. Ama padişah tenezzül ediyor. Bayramlarda diyor ki herkes gelsin diyor. Belki ömründe padişahı dünya gözüyle göremeyecek insanlar da bayramlarda padişahın huzuruna çıkıp da padişahın iltifatına mazhar olabilir. Fırsattır bu. İşte namaz vakitleri öyleymiş. Normalde biz Cenab-ı Hakk'ın adını bile anmaya layık değiliz. Onun merhametine, iltifatına muhatap olmaya hiçbir liyakatımız yok. Fakat huzuruna çıkmak aklımızın ucundan bile geçmemesi gerekir.
Semtine uğrayamayacak vaziyetteyiz. Ama Cenab-ı Hak beş vakitte diyor ki seni huzuruma kabul ettim. Gelin diyor. Kainatın sahibi ya. Huzuruna çağırıyor. Kabul ediyor. Beş vakitte huzuruna kabulündür. Bu noktayı iyi anlamak lazım. Allahu Ekber deyip, asıl mevzu burada kilitleniyor. Allahu Ekber deyip manen veya hayalen veya niyeten iki cihandan geçip. Şimdi iki cihandan geçmek deyince ne anlamak lazım Ali abi? Şimdi Allahu Ekber deyip manen veya hayalen veya niyeten iki cihandan geçip diyor. Hani adam adama der ya kendinden geçti. Kendinden geçmeyi biz ne olarak düşünüyoruz? İşte bayıldı, ayıldı, bir şeyler oldu, kendini kaybetti falan diye düşünüyoruz ya. Burada diyor ki bakın namazın ilk basamağı. Bugünkü dersin konusu namaz. Ayette diyor her cuma hocamız hutbeden tekrar ediyor. İnne salate tenha anil fahşa. Şüphesiz namaz insanı fuhşiyattan, kötülüklerden alıkoyar diyor. Fakat bizim namaz bizi kötülüklerden alıkoyamıyor. Namazda mı problem var? Yoksa bizde mi problem var? Yoksa bizim namazımızın bir yerinde bir eksiklik mi var diye. Bugünkü dersin konusu bu. Şimdi fakat namazı biz yanlış anlamışız. Namazı böyle hani bir sportif faaliyet gibi tekbirle başlayıp selamla biten bir süreç olarak düşünüyoruz. Rükû var, secde var, kıyam var, kıraat var, tamam hepsi. Bir de namazın manası var. Fakat burada bambaşka bir şeyden bahsediyor. Hiç bizim daha önce düşünmediğimiz bir namaz tarifinden bahsediyor. Bak bir nevi miraç hükmünde olan namaz diyor. Hani namazda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç'ta Cenab-ı Hak'la konuşurken kullandığı ifadeler var. Doğru mu? Mesela tahiyyat nerede geçer? Kur'an'da var mı ettehiyyatı duası? Yok. Salavat da yok Kur'an'da. Ne var? Bak o tahiyyatta okuduğumuz salavat da, tahiyyatta okuduğumuz şehadet de, tahiyyatta okuduğumuz ettehiyyatı duası da hepsi Miraç'ta Allah'la Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam arasındaki mükalemedir, konuşmadır. Fakat bu tahiyyat bir sonuçtur, bir zirvedir. Hani devletin zirveleri var ya, adam mesela ne yapıyor? Ne diyorlar? İşte falan zirve var, ekonomik zirve var. Oraya insanlar nasıl çıkıyor? Bir makama çıkıyor. O makama çıktıktan sonra o zirvede buluşuyor. Ondan sonra o zirvede bir içtima var. Şimdi namazın tekbirle başlayıp da selamla biten kısmı aslında sadece namazın neymiş? Takdimiymiş. Namaz tekbirle başlayıp selamla bitmiyormuş. Bak ifade çok enteresan. Diyor ki manen Allahu Ekber deyip şimdi namaza başlıyoruz. Manen veya hayalen, hani manen yapamadık, çapımız kurtarmadı. Bizde o maneviyat yok. Hiç olmazsa hayal et ya. Hayalen. Hayalini de kuramadık. O da bir çap istiyor. Hayalini de kuramadık. Hayalen de çıkamadık oraya. Hiç olmazsa veya niyeten, niyetine giriyor. Niyet et. Manen veya hayalen veya niyeten iki cihandan geçip.
İki cihandan geçmek demek, yani şöyle yapıyoruz ya tekbir getirirken. Ya Rabbi her şeyi arkama attım, sana geldim. Bu değil. Biz bu zannediyorduk. Hayır. Her şeyi arkaya atmak değil. Bakın iki cihandan geçmek demek, Cenab-ı Hak iki cihanı niye yaratmış? İki cihan dediğimiz 18 bin alem, şu kainat. İnsanlar terk etsinler de bana gelsinler diye yaratmamış. Buradaki terkten maksat iki cihandan geçmek, aynı okulda sınıf geçmek gibi. Birinci sınıftan ikiye geçtim, ikinci sınıftan üçe geçtim, üçten dörde geçtim. Bütün tıp fakültesinin 6 sınıfını geçtim, diplomamı aldım geldim. Yani o bütün 6 sınıfta öğretilecek kemalatın tamamını ruhuma aldım, öyle geldim. Veya diyelim şimdi Picasso resimlerini sergilemiş. Ben şimdi hiç sergiye girmeden direkt Picasso'yla buluştum. Picasso'ya gerekli saygıyı, gerekli sevgiyi, gerekli değeri verebilir miyim? İmkanı yok. Çünkü onun sergisini geçmedim. Ama bütün sergi salonlarını tek tek geçsem, geçtikçe Picasso'nun maharetini, marifetini, ilmini, becerisini anladıkça ona karşı saygım değişir mi? Değişti. Bir salon daha gezdirdiler, daha çok değişti. Bir salon daha gezdirdiler, daha çok yükseldi. Ve artık Picasso'nun karşısına çıktığımda Picasso'yu tanıyan ve bütün eserlerini, sanatlarını keşfedip de onun sadece maddi ceset olarak karşısına çıkan değil de onun ruhundaki bütün mahareti ve marifeti bilerek onun büyüklüğünün karşısına çıkabildim. İşte manen veya hayalen veya niyeten iki cihandan geçmek manası buymuş. Şimdi ben diyelim ki bu kitap Bediüzzaman Hazretleri'nin hayatını anlatıyor diyelim. Ben şimdi Bediüzzaman Hazretleri'nin adını duymuşum ama benim duyduğum ve bildiğim Bediüzzaman'la gerçekteki Bediüzzaman arasında şu kitap kadar uçurum var, fark var. Bu farkın kapanması lazım benim tam olarak bilmem için. Maddi huzuruna çıktım, karşısına dikildim ama sarıklı cübbeli mübarek bir zat olarak gördüm. Dedim ki ya bu da bir fani bir ihtiyar. Ama hayatını hiç okumadığım için benim alemimdeki Bediüzzaman'la gerçekteki Bediüzzaman arasında dünyalar kadar fark var. Şimdi ben bu farkı kapatmak istiyorum. Başladım kitabı okumaya. Okudum okudum, 10 sayfa geçtim. 20 sayfa geçtim. 50 sayfa geçtim. 1000 sayfayı komple geçtim mi? Artık ben ne yaptım? Onun huzuruna çıktım. Gerçekten benim dünyamdaki Bediüzzaman'la gerçekteki Bediüzzaman arasındaki mesafe kapandı mı? İşte bizim önümüze konulan kitap kainat kitabıymış. Namazların arasındaki vakitler de kainat kitabını okuyup da Allah'la aramızdaki mesafeyi kapatmak için bize verilmiş mühletlermiş. Yani hayatımızın başlangıcıyla başlıyor namaz, ölürken de ne yapıyor bu namaz? Bitiyor. Namaz buymuş. Aralarda ne yapıyoruz biz 5 vakitte?
Abi 5 vakitte namaz kılıyoruz. Hayır. 5 vakitte namazımızı Rabbimize takdim ediyoruz. Yani kim Allah'ı ne kadar tanıdıysa, kimin marifeti ne kadar yükseldiyse, kim Cenab-ı Hakk'ı hangi makamda biliyorsa o makamdan Allah'a muhatap olup namazda herkes kendi Rabbisiyle buluşuyor. Ya tamam da herkes aynı Allah'ın huzurunda duruyor canım. Hayır. Aynı Allah'ın huzurunda ama herkes kendi Rabbiyle buluşuyor. Yani hepimizin elinde ayna var diyelim. Benim elimde 2 santim çapında, öbürünün elinde 20 santim çapında, öbüründe 2 metre çapında ayna var. Herkes güneşe çevirdi. Herkes güneşe aynı derecede muhatap olabilir mi? Aynı güneş ama benim çapım bu kadar. İşte biz çapımızı büyüttükçe o namaz bizi alıp götürecek. Bizi kalp ve ruhun derece hayatına çıkaracak. Bizi başka alemlere taşıyacak ve inanın o namazdan ayrılmak istemeyeceksiniz. İşte biz eğer imandaki, namazdaki bu lezzeti alabilirsek, yani namazın altyapısını hazırlayıp da marifet dersleriyle, iman hakikatlarıyla alemimizi doldurup canlandırabilirsek, inanın o namaz bizi bırakın günahlardan, fuhşiyattan, dünyanın helal lezzetlerinden bile çoğundan alıkoyabilir. Öyle bir lezzeti yaşarsınız ki o namazın size yaşattığı mana dünyadan koparır sizi. Cenab-ı Hak inşallah o namazı hayatımızda bir kere yaşamayı nasip etsin. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki ben diyor bir gün namazda Sübhane Rabbiyel Ala derken o kelimenin manası bir derece inkişaf etti diyor. Açıldı bana diyor. Keşke dedim bir namazı böyle kılabilseydim, benim için bir sene ibadetten daha hayırlıydı. Allah Allah. İşte sahabenin bütün namazları böyleymiş. Hazreti Ali Efendimiz ayağına hançer saplanmış. Saplanmış bir hançeri çıkarmak çok zordur. Öyle acı çeker ki insan. Durun diyor. Ben namaza durayım. Namaza durunca o hançeri çekin diyor. Sonra namaz bitiyor. Soruyor çıkardınız mı diye. Ya şimdi namaza kendini kaptırmak manası buymuş.